Merhaba arkadaşlar, bugün Temu'dan aldığımız anime kızlarının açılımını yapacağız. Yolla paketi. Evet. Şimdi 30-40 tane, 30-40 tane değil, 20-30 tane ürün söyledim ve bu kadar geldi arkadaşlar. Ya ürünler çok küçük ya da dolandırıldım. İlk eşyamızı çekiyoruz. Bu ne lan? Arkadaşlar Çin'den bana salatalık yollamışlar. Evet, şaka bir yana. İlk ürünü çektim ve bu yelleme makinesi, adını bilmiyorum. Adı ne bunun? Yazmıyor. Evet. Açalım. Aa, güzelmiş lan bu. Baksanıza arkadaşlar. Ama <laughs> Çin'den geldiği için güzel bir plastik kokusuyla gelmiş bize. Ben bunu aşağı koyuyorum arkadaşlar, videoda kötü gözükmesin diye. Buradan çekeceğim ben. Tane tane rastgele. Güzel bir şey buldum arkadaşlar. Maske. Ucuzdu. Direkt aldım. Şimdi ben bunu kullanmak için değil, dekorasyon için aldım. Ama kullanılır da da yani. Kötü değil. Biraz zil sesi çıkarıyor. Videoda belki geliyordur. Şimdi arkadaşlar deniyorum. Biraz küçük duruyor ama. <laughs> Evet, tam oturmadı. Ama kötü değil. Dediğim gibi zaten dekorasyon için aldım. Fiyatı da uygundu. Aldığım ürünleri şuraya dizmeye başlayacağım arkadaşlar. Güzel gözüksün. Şimdi bir sonraki ürüne geçiyorum. Oğlum anime kızlarım nerede ya? Bir anime kızı göstermek istiyorum. Rastgele değil, elimle seçtim. Anime kızımı parçalamışlar. Yani kutuya baksanıza. Çok kötü gözüküyor. Ama ve lan anime kızımın poşetinin g***ini yırtmışlar arkadaşlar. Baksanıza. <laughs> Tam burayı yırtmışlar bir de. Açıyorum. Oo, bayağı iyi. Baksanıza. Yani kalite olarak iyi. Ben bunlara yakın çekimle gireceğim bu çoğu iteme. Orada tekrar gösteririm. Şimdilik buraya koyuyorum anime kızımı. Bocchi the Rock galiba. İzlemedim ama ona benziyor. Bu ne lan? Ha, tamam. Tamam. Arkadaşlar bu galiba kulaklık standım. İçinden böyle bir şey geldi galiba yere sabitlemek için. Alta sabitliyoruz. Sonra bunu takıyoruz ve buraya kulaklık takıyoruz galiba. Deneyelim. Kulaklık gelsin. Şimdi arkadaşlar kulaklığım geldi. Bunu deneyelim. Tutuyor gibi. Değmediğiniz sürece ayakta duruyor ama şöyle bir değseniz hiç oynayacak yani. Ama sıkıntı yok. Güzel duruyor. Hadi bunu da şöyle şu köşeye indirelim. Sırf üstü tamamlansın diye aldığım dandik bir ürün arkadaşlar. Abi bir de poşetin içine poşete koymuşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. <laughs> Kamp şeyi, ateşi. Anime kızımız üşümesin diye yanına koyalım. Ha, bu çok önemli değil. Bu direkt bardak altlı arkadaşlar. Bilgisayarın yanında ıslanmasın diye koyabileceğiniz basit bir şey. Çok olay yok. Anime kızımızı yükseltelim ama bunu. Tamam. Aha, gizemli bir kutu arkadaşlar. İçinden değişik sesler geliyor.
Evet. Aldığım en... Oo, kaliteliymiş. Bunu alıyorsunuz, böyle çeviriyorsunuz. Ve izliyorsunuz. Çok eğlenceli değil mi? Arkadaşlar şaka olsun diye izlemeye başladım da durmuyor bu. Lütfen yardım edin. Duracak galiba. Duruyor. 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 Lan ben bunu söyledim mi? Arkadaşlar sürpriz bir anime kızı geldi yine. Ha evet, tamam söylemiştim. Bunu bir şeyin altına koyuyorsunuz böyle ve oturuyor anime kızının. Şunun üstüne oturtturalım mesela. Evet, biraz götü ağır olduğu için maskemi kırdı ama oturuyor işte. Böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Masanın yanına falan. Çok güzel bir ürün. Ve bunların fiyatı çok uygundu bu arada. 100 lira civarı falan tanesi. Arkadaşlar şuraya koydum. Maske kırılmazsa iyidir. Bu çok uygun fiyatlıydı. O yüzden aldım. Bunu yüzüklerin numarası oluyor ya arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz elinize. Kilitliyormuş değil mi? 7 lira falan da bunun fiyatı. Acayip uygundu. Çıkması da kolay herhalde. Aynen. Böyle direkt çıkıyor. Böyle basit bir şey. Güzel. Eren Yeager'ın kapısının anahtarı değil. Gazoz açıcı arkadaşlar. Şöyle. Evet, bununla gazoz açabiliyormuşuz. Çok güven vermiyor. Size biraz dökerek de olsa açtı. Ama çok konforlu değil. Beklediğimden daha şurası küçükmüş. O yüzden bilmiyorum kullanır mıyım. Aha! Bundan bir tane daha olması lazım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu böyle parmağınıza değil, bu şekilde kapınıza takıyorsunuz. Ve kapınız böyle gözüküyor. Tatlı bir şekilde. Ve rastgele çekmeme rağmen aynısından bir tane daha buldum arkadaşlar. Çünkü bir kapınız varsa iki tarafına da takmanız lazım. Çünkü her kapının iki kolu vardır. Bu bilgi de <laughs> niye öyle şey? Şimdi şuna bir bakalım. Bu benim sipariş verdiğim kolye. Bakalım güzel duruyor mu? Fotoğrafta falan daha otantik duruyordu. Burada böyle arma takmışım gibi böyle dandik bir şey duruyor yani. Beğenmedim bunu. Bunu fırlatıyorum. Bir sonraki kolyemiz. Ama bu fotoğrafta daha büyüktü arkadaşlar. Yani bu kadar minik değildi. Bunun 2-3 katıydı. Yine dolandırıldık sayılır. Ama bu kötü durmuyor. Ve bunun kalitesi ve işçiliği daha iyi. Yani bakın arkadaşlar, bu daha böyle oturdu. Düzgün bir kıyafetle, siyah falan bir kıyafetle bunu öne vurursunuz ve daha güzel durur. Diğeri çünkü hiç olmuyor ya. Çok görünmez duruyor. Ve üstünde beyaz var yani. Ona rağmen simsiyah şey belli olmuyor. Çok saçma ama bu güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu da buraya bırakayım. Bir sonraki ürünümüz biraz fazla gereksiz olsa da eşya tutucu. Kalem falan tutturabilirsiniz buna bu şekilde. Bunun kalem olduğunu varsayın. Yanında kalem yok. Böyle koyuyorsunuz ve tutuyor. Bu kadar. <laughs> Ben buna para verdim. Bunu da şöyle kenara koyabilirsem.
Koydum. Şimdi bu kutunun içinden geçmişler ama yine de açalım bunu. Bu çok basit bir alet. Çok amaçlı temizleme aleti diye geçiyor ve fiyatı 10 lira gibi bir saçma bir fiyat. Çıkarıyorsunuz, temizliyorsunuz kulaklığı falan. Telefonunuzun arasındaki bir şey varsa temizleyebilirsiniz. Böyle çok bir olay yok ama fiyatı çok uygun. Yani 10 liraya su alamıyorsunuz çoğu yerde. O yüzden güzel. Kutusu da güzel yani, baksanıza. Minicik bir şey. Evet, silahım geldi arkadaşlar. Bakın böyle bir şey. Şimdi bir Beypazarımız olursa tekrar deneyebiliriz bu ürünü. Beypazarımız geldi arkadaşlar. Bu videoda Beypazarı'na sponsor gibi oldu ama değil. Galiba bunu ananı. Evet arkadaşlar, üstüme döktüm. Anahtarlığın şeyiyle şurayı bir sileyim. <laughs> Şimdi bunun olayı şu. Bilmiyorum arkadaşlar olay ne. Bir dakika, galiba şu hazneyi böyle fırlatmıyor. Ha, galiba bunu doldurmanız gerekiyor böyle. Sonra içinde kalıyor bu. Oo, bayağı güzelmiş o. <laughs> Tamam. Şimdi çok az ürünümüz kaldı. Bunları hızlı hızlı açıp geçeceğim. Şu şekil bir kolye daha var. Ve şeyleri çok dandik ya, bu açma kapama yerleri. Bunu böyle takabiliriz. Böyle çok basit, çok bir olay yok ama güzel gözüküyor bence. Bu ürünü ise, ürünü kesiyordum bu arada. Bu ürünün çok basit şeyi, klavyenizin arasına şöyle fış fış yapıyorsunuz ve içindeki tozları ve kiri atıyor. Yani çok etkili olacağını düşünmüyorum ama hiç yoktan iyidir. Ve fiyatı da uygundu, yine o yüzden aldım. Ve arkadaşlar final olarak son ürünü açıyorum. Sizi tavşan anime kızı yapıyormuş. Aha! Aa! <laughs> Dolandırdım ama onları. İki taneymiş. Fark edilmiyordu az önce. Baksanıza şöyle. Daha yapışıktı. Bir tane söylemiştim. Evet arkadaşlar. Temu'yu da dolandırdık. Tamam, okey, güzelmiş bu. Kalitesi de iyi. Yani bu 30 ya da 50 lira civarı bir şeydi. Galiba 30-35'ti ama emin değilim. Yani çok kaliteli o fiyata göre. Bundan daha kaliteli bu arada. Plastiği falan. Ve ikincisi de bedava oldu. Bu sayede iki tane tavşan anime kızı yaratabilirim. Deneyelim. Nasıl oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, nasıl oldum? Galiba çok kötü olmuşumdur çünkü kirpiklerime falan değiyor şu an. Çok rahatsız edici bir maske. Çıkarıyorum. Ve bu kadar. Aldığım bütün ürünler burada, sevdiklerim. Sevmediklerim şu an yerde fırlatılmış bir şekilde duruyor. Arkadaşlar son olarak bu ürünü çekmeyi unutmuşuz. Hatta unutmamışız. Arkaya düşmüş ve koltuğun arkasından buldum videoyu çektikten sonra. Şimdi son olarak da bunu açalım. Bu ürün de böyle arkadaşlar. Bakın çok tatlı oturuyor. Gördüğünüz gibi. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.